Merhaba arkadaşlar, Multiplayer T R'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizle The House diye bir oyun oynayacağız. Açıkçası ben nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar korkunç olduğunu söyledi. Ben de oynayayım dedim. beş bölüm varmış Ece. Ha, Ece de yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Ben de yanındayım. İlk defa tanışıyorsunuz benimle.
Evet öyle. Biz. Aa, şu kızın... Demek ki bu top.
Vay.
Çünkü buna tıklayınca top düştü.
Allah. Evet, o kızmış. Kesinlikle o kız. O kızı
Hayır hayır, o kız değil. Dara.
Çok o kızmış. Fena.
Yani he. Top evet. Aa!
Biri gelmiş.
Gel top oynayalım. Bak öyle gülmek olmuyor kardeşim. Aa, kırıldı.
Çocuğa. Kırıldı. Vay.
Bu kalp atışı.
Çocuğun kafası kırıldı yalnız. Çocuğun kafası tam ortadan.
Şu an tamamen sallama oynuyorum. Aa, merhaba.
Aa canım. Ben de topu çalışıyorum.
Top patladı beyler. Kaçın kaçın kaçın. Kim yaptıysa kaçsın. Sahibi geliyor. Dün dün dün.
Vay kafa. Aa evet o çocuk bak kafa düştü.
Demek ki topmuş ki top patlayınca içinden kafası fırladı.
<laughs> Ay.
Çağatay sesi konuşsun. Aa evet.
Evet. Şimdi geldi lan.
Tuvaletteyiz.
En iyi bölüm. En en güzel olacak bölüm herhalde bu.
Evet, korku filmlerinde en çok böyle bay olaylarda
Sevilen bölüm. En salakların gidip orada böyle bir şeyler yaptığı, arkalarından böyle garip garip. Yok işte üçer üçer falan yaptıkları.
çığlık geliyor, bıçağı sokuyor.
Ah ben.
Neyse evet. Okey. Not okuyamadım. Ama mutlu yıllar anne yazıyordu. Ben başını okudum sadece. Gerisini görmediğim için. Ya tuvaletimi yapacağım ben. Hayır, sifon çekmek için de tuvalet için.
Çok uzun bir şey ya yapma.
Aa bak okuyalım.
Doğum
Doğum günü kutlu olsun anne. Biliyoruz ki sen hastasın birazcık. Ama biz tabii ki senleyiz iyileşene kadar. Seni seviyoruz. Hım.
Oo,
Zehir var. Abi. Evet, tuvaletlerimiz bittik.
tuvaletimizi yaptık.
tamamladım.
Oha! Değişti, yazı değişti. Dur lan. O kadar korkunç değil ki. I love you too kids. Ben de sizi seviyorum çocuklar.
Yapacağız.
I will not leave you.
Leave.
Not leave you. Sizi terk etmeyeceğim. I promise, I promise. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Ve
Aa, tuvalet bak ya. Ama benim
tuvalette söz veriyor ya.
benim ama daha tuvaletim vardı. Oh! Kan. Uuu, birkaç tane vampir arkadaşımı tanıyorum. Gelseler acaba.
Bakayım.
Yok ama onlar tuvaletten içmiyorlar ya.
Bence de ya.
Bu garip bir fantezi.
Yani
Aa, not boş. Silgi mi kullandı? Belki de ters silgi.
yeni
Aa bak, kafası çıktı. Çak, hadi çak. Ben de çakayım.
Bağırma lan.
Evet. Mutfak. Bir.
Mutfakta böyle işler olmaz ya. Mutfak böyle renkli, sessiz, sakin. Nimet var orada, nimet. Ya bebek koymuş, nimet var orada. Biz orada yemek yiyoruz. Gerizekalı. Ayağımı yıkıyorum.
Neyse bir. Şimdi
Takvim bile var be ama
ben İbrahim Holmes olarak İbrahim Holmes.
He? O ne lan? <laughs> İbrahim Şen. Ay.
Bu esrarengiz sırrı çözeceğim. Ama bir dakika. Takvim var değil mi lan? Bugün gün, bugün hangi gün? Aa, cuma, mübarek gün. Aa, de, kesin ölmeyeceğiz çünkü mübarek gündeyiz. Değil mi?
Ay.
Yalnız biz cuma namazını kıldık mı? Kıldık. İnşallah kılıp gelmişizdir.
Bak. Bu oyunu o, şu anda oynuyorsan, ya bu oyunu oynayan kişi emin ol hiçbir dini ibadet yerine getirmiyor.
Dın dın down. Neyse.
Yeni bir tespit. Ha.
Evet bebeğe tık. Bunun adı ne olsun?
Güzel ama.
Ayşegül.
<laughs> Kardelen Ayşe.
<laughs> Kardelen olsun. Kardelen sallanıyor. Bugün günlerden neymiş bir de.
Ya şimdi Kardelen Ayşe falan dalga geçiyormuş gibi oluyor. Bak çok şirin bir isim. Kız da şirin yani bayağı. O yüzden diyorum.
Bugün cuma değil mi? Dur cumaya tıklayalım. Güzel sesler geliyor. Çocuğa bir de tıklayalım. Gözlerini tıklayalım. Aa merhaba. Gel bebek oynayalım. Yalnız bebeği asmışsın sen, nasıl bir hayvansın ya.
O bebek asılır mı?
Oley, gölge geçti.
Güzel geçti yalnız ha, çok haklı geçti.
Michael Jackson'ın kayıp gölgesi.
Hı, tamam.
Aa, not düştü. City Martin School School Student I D Card I D Code dört seksen altı on üç iki yüz seksen dört sekiz iki sıfır sıfır Wild from sıfır altı on dört bin dokuz yüz seksen
Ya kızın okul kartı anladık. Yani.
Wild through
O kızdan bir şeyler çıkar, ben sana söyleyeyim.
Thanks. Bir dakika, on üçüncü ay mı? Beyler. Ha tabi.
on üç.
E, on üçüncü ay yazıyor. Ay her zaman.
on üçüncü ay var mı?
Yok işte. Ha, İngilizlerde ay ortaya yazılmaz. Başa yazılır ya. Evet, imzası bak. Bu kardeşin imzası buymuş.
Bu kızdan bir şeyler çıkar.
Acaba çıkar canım tabii ki. Bir daha gün. Çünkü böyle tıklayabileceğimiz üç şey var şu an. Bebeğe de tıklıyor. Aa, güzel sesler.
Ee, güzel falan. Ya sesi kıssana. Sesi kıs. Ya bak bu ana kadar tırsmadım şimdi.
Aha düştü. Aa, kız asılmış.
Güzel asmışlar yalnız ha.
Dur, bebeği de onunla aynı anda sallayayım. Hadi ritim yapın, dans edin.
Sen bebeğini asarsan onlar da seni asar.
Paralel evren.
Bence de. Bir paranormal aktivite. Oo. Psikopatlar ha. Bebeğini asıyor, onu asıyor, bunu asıyor.
Yalnız şöyle bir şey de yapabiliriz. Bir korku filmi izlerken ondaki tepkilerimizi bile çekebiliriz.
Korku filmi izlerken zaten benim çoğunlukla tepkim gerizekalı. Ne oraya iniyorsun? Salak mısın sen? Orada onların onu... Ama var ya vallahi salaklar.
Kesinlikle olan şudur.
Diyorlar.
Arkana baksana salak. Geliyor.
Gerizekalı aynen.
Geliyor.
Aynen. İnadına öyle karanlık, korkunç. Böyle yerlere gidiyorlar ya, sinir oluyorum ona.
Onlar beyinsiz beyler, siz bakmayın bayanlar. Aa, güzel fotoğraf.
Adam gibi adam. Yakışıklı adam.
Radyo dinleyelim. Efkarlıyım ulan.
Ne yapıyor? Adam efkarlı.
Aa, güzel bir şarkı yok.
Hayır söylemeyeceğim. Söyleme. Dur. <laughs> Bak şimdi.
Vay, resim yalnız çok
Yani adamın gözler şaşırmış ha.
hareket ettiler sonra. Ya senin kardeş resim güzel. Oo, portreyi düşürdük. Pardon reis de sen niye yere düşmedin? Hadi ateistler bunu da açıklayın.
Ay Mert.
Sorry and goodbye honey. Üzgünüm ve güle güle tatlım.
Ne güzel.
I am so lucky to be your wife. Senin karın ol yok. Senin kocan olduğun için çok şanslıyım. Pull always love you.
Seni seviyorum.
Yani her zaman seni seveceğim. Güzel bir şarkı girebilir mi radyoda?
Güzel bir şarkı radyodan kimseden dinlemiyorum.
E, ne olacak?
Şey gelsin.
Aa, silah çıktı. Amca bu silah senin mi? Bir resim. Kötü şeyler olacak.
Bu silahtan bir şey çıkar belki, bu adam ruhsatlı işte. Ruhsatlı mı bu?
Aa!
Jandarma var mı burada?
Adam geçti lan az önce.
Ya ben kapıyı açmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Burnun kanıyor lan, git bir annene falan <laughs> söyle.
Annesi. Hı hı. Yani adam gelmiş desene değil.
Aa, kafasını sıktı. Bir dakika, fotoğraf normal.
Lan yürü git.
Son bölümdeyiz beyler.
Ya ben son bölümde
Ya gram korkunç değil ya.
sesini kıssana azıcık. Gerçekten lütfen sesini kısar mısın?
Kısık şu an iyice.
Birazcık daha kıs.
Ama onlar duyamazlar işte, problem.
Hı, o zaman tamam. Ya ama bu ana kadar o kadar fazla korkmuyor yani.
Aha!
Pek bir korkunç bir şey yok yani.
Lan yani evet.
Yani denildiği kadar korkunç değil.
Hadi açalım. Aa, kan aktı.
Lan kan akıyor, elektriği bozuyor. İşe bak ya.
Kan fantezileri varmış yalnız bunların. Her bir yerden kan çıkıyor. Vampir misiniz siz kardeş?
Bence de. Bence de kesinlikle.
Aa, kan damladı.
Gidin bir doktora gözükün, gözükün kansızlık çıkabilir. Kan davası mı var?
Aa bak çıktı. Amca bir şey soracağım.
Aa, ben yol aldım.
Sizin tuvalet tuvalet neredeydi?
Ha, biz az önce tuvalete girecektik de.
Korkudan giremedik.
Başka bir şey yapacağım.
Çok korktum.
Uzak var.
Ay çok korktum. Sen bir O Ses Türkiye'ye katılsan, O Ses çok güzeldi ya.
Vallahi süper bir sesti.
<laughs> Neyse. Evet, abartmadan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Denildiği kadar korkunç değilmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Tın tın tın.